Bu arada arkadaşlar Robux fiyatları uçtu gidiyor yani. Değil mi Kamil?
Robux belki alamıyor. Arkadaşlar sanki bu arada şunu demeyi unuttum. Abone butonuna tıklayın ya.
Aynı abone olmayan, abone olmadan izleyenler de var.
Diğer kanal gösteriyor.
Bir abone olun yani.
Diğer kanal gibi böyle bir yüksek aboneli yapın. Hatta ondan daha
Hatta o kanalı geçsin. Değil mi Kamil?
onu söyleyeyim. Bir 50.000 abone yapak şunu.
Ya R51 1 milyon yapın. Biraz abarttık ama.
1 milyonu yapabilirsiniz yaparsanız. Sadece abone butonuna tıklayacaksınız.
Hayır. Fazla bir şey yok yani.
Bildirimleri açıyorsanız açın ama yani o sizde kalmış.
Yani açmayabilirsiniz. Ben bir tane yumurtayı tek açacağım.
Ama bize sadece abone.
Abone olur. Ama bildirimleri de açın yani.
Videolara bak. Bak ben nasıl yetiştirdim. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Bak ben kendimi nasıl yetiştirdim. Tam bak tam bu saniyede okuldan eve geldim.
Ben de hastaneden eve geldim.
Yani
Kamil gel videomuzu bitirelim artık. Yeter.
tamam.
Severseniz zaten ikinci bölümü gelir.
Gelecek çok gelecek. Bayağı gelecek. Eğer severseniz ama.
Para kasarız zaten.